Selam YouTube, ben Yusuf. Bugün Ark Survival Evolve serimizi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda TikTok'tan canlı yayın yapıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlarımızın sizlere bol bol selamları var. Hoş geldiniz. Aleykümselam, aleykümselam. Bu bölümde ne yapacağız? Bu gördüğünüz terzilerimiz şu an burada yumurtluyorlar. Bunlara birazcık seviye kasacağız anne ve babaya özellikle. Ondan sonra kendimize tabii ki seviye kasacağız. Baksanıza arkadaşlar, daha 53 seviyedeyiz. Hala metal çağına geçemedik. Artık metal çağına geçmeye çalışacağız. O zaman hadi bakalım videomuza geçelim. Videomuz zaten bu alanda olacak. Başlıyoruz. Şimdi gençler, şurada benim envanterimde biraz yumurta vardı. Şöyle ikişer ikişer atalım. Fazla atmayalım da yoğunluk olmasın. Ha, bir tane de video öncesinde erkek dinozorumuz vardı. Ulan ne ara büyüdün kozanın içinde. Bunu da biz bir keselim. Dinozorlar pasif alayım. Seçeneklerden sahipliğini kaldıracağım. Bakalım senden ne kadar seviye kasacağız. Seviye aldık mı? Aldık. Ne kadar aldık? 3 seviye almışız da bir dakika, bebekler ölüyor. Lan bir durun. Bunlar büyümeden şunu bir keseyim şunları ya. Ölün lan. Nereye kaçıyorsun? Buraya gel. Kurbanlık dana alacağım. Param yok. Buraya gel. Ulan kuyruğuyla itiyor da beni. Ben seni vurmayacağım mı? Legolas güçlerimi kullanarak sana bir ateş ediyorum. Puh. Yok. Oğlum gelsene buraya. Ana tavuk çıktı gene. Aa vurdum. Tut maymunu. Lan. Heh, öldü ya sonunda. Evet. 2 saattir kovalamanın sonucunda şey geldi. Yalnız bunlar çok yumurtlamış. Tamam durun ya. Davranış. Çiftleşmeyi kapat. Çiftleşmeyi kapat. Zaten erkeğinkini kapatsam hiçbiri çiftleşemez ki. Ben niye uğraşıyorum tek tek? Mehmet beni takip etmiş. Mehmet teşekkür ediyorum, aramıza hoş geldin. Evet. Yumurtalarımızı sallamaya devam ediyoruz. Yalnız ben demin 2 yumurta salladım. 3 yavru geldi galiba. Ana bunlardan çıktı. Seni kesmemiş miyiz? Atlamışım, kusura bakma. Ana ben bunu saldırdığını unuttum. Büyükler saldırıyormuş.
Doğru ya, hayvanı beklettik beklettik. Ondan sonra geldi kafamıza vurdu. Sen misin beni kesecek dedi. Ama yine keseceğim. Bir şey fark etmedi yani. Benim envanterim niye gelmedi bana? Mod bozuk. Benim envanterim ver bana. Ana envanterim vermedi ya lan. Şaka gibi. E neyse, ben onu oradan almayacağım zaten. Oğlum sen beni nasıl kesersin lan? Seni biz adam ettik lan. Burada niye rastgele envanterler var? Şş, seni biz adam ettik ha. Sen geldin ilk mermini bana patlattın. Ne oluyor orada, bir şey kapışıyor. Bizim dinozorlar bir şeyler saldırıyor arkadaşlar. Bir toparlayalım gelelim ya. Evet arkadaşlar, envanterim demin beni öldüren terzinin içinde kalmış. O yutmuş. O yüzden eşyaları çekememişim. Şimdi onu kuşla keseceğim. Ben kuşa seviye... Oo! Oha oha. Dur. Tamam. Güzel. Tabii terzilerin statları çok yüksek. O yüzden böyle. Sunucu değil arkadaşlar. Tek oyunculu oynuyorum. Sizin statlarınız da böyle mi? Sizi bir alalım da. 700-700 fizikselleri var. Önce bir tanesini öldürelim o zaman. Riske girmeyelim. Seçenekler, sahipliğini kaldır. Bunlar birbirine dalaşacak bu arada. Benim kuşuma... Oha! Yıktı mı orayı? Öküz. Bir daha yapacağız mecbur. Hadi vs atın. Evet. Yendi benimkini. Ben de seni yendim. Yenemedim. Oha! Of. Ne yaptın hayvanıma? Senin ağzına ederim ha. Oğlum bunlar niye bu kadar çok vuruyor? Of. Çok güçlüler ya. Neyse kuşa iyi. En azından seviyeye geldi biraz. Ya bu kuşun canı yokmuş ki zaten. Neyse fulleriz şimdi, sıkıntı değil. Hemen şuradan kozamızı alalım. Admin menüsünü aynen öyle. Kolaydı. Çerez. Al yemeklerini de. Al al al. Tamam. Terzi nerf. Gerçekten terzi nerf ya. Çok güçlü. Vallahi çok güçlüler. Neyse şimdi yavaş yavaş ağır ağır devam edeceğiz ama kamp ateşlerini yıktığı için bu öküz. O yüzden baştan inşa etmem lazım. Ha, tamam, bunda yokmuş zaten kamp ateşi.
Kamp ateşim nerelerdeydin, tam zamanında geldin. Oo, biz bayağı seviye kasmışız yalnız ha. Şöyle verelim. Sağlığımıza da azıcık verelim. Dayanıklılık, bir tane daha sağlık. Tamam. İki tane yeter mi acaba? İki tane ısıtmak için. Şöyle mesela bir denesek. Mesela ben şöyle bir tane terzi yumurtası sallasam. Vallahi yarıyor. Okey. Neyi fark ettik mi? Söyle bana. 13 level atladık arkadaşlar. Bizim için çok iyi. Yani en azından şu Argentavis'ine yeni falan açan. Tamam, seni direkt killeyim küçükken. Bunların başını küçükken ezmeyince bizi dövüyorlar. Onun nasıl kırdık? Güzel, bunu da ördün. Nasıl kırıldı oğlum bu? Ben mi kırdım bu sefer? Ben az konuştum bugün. Onu fark ettiniz mi? Yok, pek fark etmedim. Açıkçası. Çok da az konuşmadın yani. <laughs> Şu ikisini de atalım da. Pişsin, şey pişsinler diyorum. Çıksınlar. Ne kadar yumurtladınız, verin bakayım. Narla çiftleş. Heh, tamam. Ağırlığımız daha var. Bunları alırız. Eğlenceli bölüm oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Çıktınız mı? 3 silahşörler gelin buraya. Ama kamp ateşimi yıkmayın bak. Hepsi bir ayrı bir yere kaçıyor. Sanki yakalayamayacağım. Sana güle güle. Siz? Lan nereye yok oldunuz? Bana saldırmıyorsun değil mi sen? Öldün öldün, alo, yaşamıyorsun sen. Ha, diğeri de burada kalmış. Aleykümselam, hoş geldin Galatasaray. Öl lan. Güzel. Tamamdır. Kaç seviye geldi bize? 4 seviye geldi. İyi arkadaşlar, seviye kasıyoruz. Aleykümselam Poyraz'cığım, hoş geldin. İki tane daha salladım. Hareket hızımıza verelim. Güzel. İyi seviye kastık ya. Kuşa falan da seviye geldi. Biraz da ölüyordu az kalsın. Hemen size keselim. Bunları keşke arena marena bir şey yapsaydık da öyle keseydik ya. Böyle yapınca kamp ateşine vuruyorum. Sen de öl bakayım. Tamam. İki yumurta daha sallayalım.
Diğer ikisini de saldıktan sonra çiftleşmelerini açarız. Abi bak mut falan var mı diye. Mutasyon. Ya gerek yok mutasyon. Şu an mutasyonla işim yok. Olsa bile. Ama illaki kestiklerimizde bir tanesinde mutasyonlu çıkmıştır. Poyraz beni takip etmiş. Teşekkür ederim. Aramıza hoş geldin. Güzel. Bunları da kestik. Şu iki yumurtayı da atalım arkadaşlar. Çiftleşmelerini açacağım. Davranış çiftleşmeyi aç. Ben hepsi çiftleşiyor. Bir tanesini açınca. Çiftleşmeyi aç sen de. Bunlar yumurtadan çıkıversin. Biz de bir su içelim şu oyunda. Pes pembe olsa almayacağım mı? Pes pembe olsa olur, alırız tabii ki. Renk mutasyonlu çıkarsa çekerim bu arada kenara. Bir dakika, şu sanki bir renk mutasyonu var gibi. Bir dikkatimi çekti. Aynen, bir mutasyon diyor. Ne yapalım, çekeyim mi bunu kenara? Erkekmiş. Alalım dursun ya. Ne yapacağız, cebimize mi soyacağız? O zaman bu da mutasyonludur da. Ne mutasyonu bilmiyorum. Turuncu bu da bak. Turuncu olan hiçbiri yok. Neyse bunu öldürelim. Mod şeyini kapatmışım. Heh. Aa bu da mutasyonmuş galiba. Bak turuncu bir renk şeyi vardı. Neyse. Bu terziyi saklıyorum. Bebek olanı envanterde dursun. Mutasyonu falan gözüküyor mu buradan? Aynen bak 1'e 20 mutasyon diyor. Mutasyon gözüküyormuş şu şeyin içinde. Neyse hareket hızımıza, bir tane üretim hızına, biraz da ağırlığımıza verelim arkadaşlar. Reis mutasyon videosunu bitirdim. Çok iyi. Şimdilik bunlar çiftleşiyorlar hala. Biz de kalan yumurtalarımızı atalım. İki tane daha attık. Bunlar da çıksın. Açlığımız falan susuzluğumuz da yok. Güzel. Ben kamp ateşine yaklaşınca ama o yüzden susuyorum. Kamp ateşinden biraz uzak durmam lazım. Heh, bebekler de geldiler. Mutasyonlarınız hiç umurumda bile değil. Patlayın gidin buradan. Ben kamp ateşine vurmuşuz 2-3 kere. Ölüm bağlı. Şu son yumurtamızı da atalım arkadaşlar. Daha yolda gelen var ama daha burada bitmedi. Şunları alalım. Normalde bir dişi daha koyabiliyorum aslında. Belki de iki dişi daha ama yeter bize şu an. Zaten yeteri kadar hızlı geliyor. Seni de okla öldürelim. Fantastik ölsen.
Güzel. Hemen şöyle toplayalım. Kamp ateşine vurmadık değil mi? Aynen. İki tane daha attım. Güzel seviye kasıyoruz ya. Seviye için ayrı bir bölüm yapmam çok iyi oldu. Önceki serilerde hiç böyle seviyeyi direkt video içinde kasıyorduk. Hatta video sonrası falan. Şu an direkt videoda nasıl seviye atladığını rahatça gösteriyorum. Şu an rahat bir 20-22 seviye falan kasmışızdır. Yani bunlar da ikiz doğdular galiba. İkisi de erkek. Sen bir öl. Sen de kaçamayacağını biliyorsun değil mi? Bir dakika, ben niye kazmayla öldürmüyorum? Daha fazla vurmuyor mu? Evet. Kazmayla dövelim. Zaten gücü de daha fazla. Kılıç kırılacak birazdan. Mutasyonlu erkeği normal erkek dinozorla değiştir. Tavsiye. Mantıklı bir hamle mi o? Ben anlamıyorum. Bir dakika, şunlara da seviye verelim. Troxy bizi takip etmiş. Teşekkür ediyorum. Aramıza hoş geldin. Daha fazla mutasyon gelir demişsiniz. O zaman bunu kenara atalım. Sen kenarda kendi kendine büyü. Sana da birazcık meyve vereceğiz de şimdi değil, bir dakika. Şunları öldürelim. Gidelim bir tirkenin içine meyve alalım. Okey. Bebeğimize yemekleri verdik. Bebeğimiz değil mi? Direkt mutasyonlu dinozorumuz mu bizim şimdi? Normal erkek babayla yer değiştireceğiz. Öyle mi? O zaman bunu öldürelim mi? Ne yapalım? De buna öldürmek için neyle öldüreceğiz? Buna gücüm yetmez ki şu an ya. 22.000 haltı var. Gücümüz yetmeyecek ona. Bari şu bir işe yarasın da et pişsin şunda da. Evet, yumurta var mı üstümüzde? Yok. Verin bana yumurtaları. Mutasyonlu olan büyüsün arkadaşlar. Zaten birkaç dakikaya büyür. Babayı kozayı alırız. Direkt bunu onun yerine geçiririz. Şöyle hareket hızımıza iyice verelim. 83 seviyeye kadar ulaştık. Hadi bakalım, maxlıyoruz kendimizi. Yine mi yumurtladınız? Oo, severim. Severim. Biz max seviye olduğumuz zaman artık bu taktiği anne baba dinozorlarımızda yaparız. Ya bu bölümü o zaman kendimizi şey yapmış olalım. Öyle geçsin. Sanki bunlardan da mutasyon var gibi de bilmiyorum. Öldüreceğim. Fazla mutasyon göz çıkartır.
Güzel. Bir suyumuzu da içelim, gelelim hemen. Evet arkadaşlar. Bu mutasyonlu olan büyüdü. Lacivert falan renkleri var. Güzel, hoş duruyor. Babamızın yerine bunu geçireceğiz. Kalk ulan babamın koltuğundan. Şimdi erkeği alıyoruz. Hepsinin çiftleşmesi gidiyor. Gitmedi lan. Ha, gitti. Bir dakika, hangisi mutasyonluydu? Bu değil. Bu. Davranış. Geri. Dur, sahipliğin değil ya. Davranış çiftleşmeye açış. Heh. Okey, güzel oldu. Ya ilgilerini veriyoruz mu biz? Ne ilgisi? Yo, ilgi vermedik ya. İlgisiz oldu. Ama zaten bunlar şey ya, seviye kasma için ben öylesine aldım o mutasyonluyu. Biz daha ilerini çıkartırız. Ver ilgiyi, bir tarafı kalksın ama yani. Olmaz ki böyle herkese ilgi mi vereceğiz? Şu an öyle bir espri yaptım ki herkes anlamaz. Anam. Senin yüzünden kamp ateşini kırdım, gördün mü? Yok ol git buradan. Besle kargayı, oysun gözünü. Hemen bir kamp ateşimiz daha dikiyoruz. Çok kötü şakaydı, ben gülmedim. Acaba zaten kızlar gülmez bu şakaya. 10 tane et pişmiş, alalım. Bunu da yak. Okey peki savaş kaybedersek farklı bir plan var mı? Hangi savaşı? Boss savaşını mı kaybedersek? Boss savaşını kaybedersek arkadaşlar yapacak başka bir plan var. Ama onu boss savaşı geldiği zaman söyleyeceğim. Şu an söylemeyeceğim. Bak mesela mutasyonlu çıktı bu büyük ihtimal. Bakalım ne mutasyonun var senin. Mutasyonsuzmuş lan. Evlatlık. Öl geber. Yok. Evo Giga değil. Boss zamanı geldiği zaman söyleyeceğim. Hatta bu videoyu da hatırlatırım yani. Bunu da atalım. Heh, mutasyonlu babamızdan gelen yumurtalar şimdi gelmeye başladı. Bir tane de olması gerekmiyor mu? Biri çiftleşmiyor. Sen hayırdır? Davranış çiftleşmeyi aç. Bu niye çiftleşmiyor?
Ha, şimdi çiftleşiyor. Şu anda çiftleşiyor diyor. Çiftleşmeye hazır. Çiftleşsene oğlum o zaman. Çiftleşmeyi kapat, bir daha aç. Bozuk herhalde, bir öne alalım. Çiftleşmeyi aç. Sen dur. Tamamdır arkadaşlar. Bu tarafa aldık terziyi. Şimdi çiftleşiyorlar. Babayla seviye gelsin mi? Evet, şimdi mutasyonlu olan babadan olan yumurtaları attık buraya. Yani şimdi mutasyonlu çıkacakmış iddiaya göre. Göreceğiz. Kimle çıkacak. Evet. İki tane yumurtadan dört tane çıktığına inanamıyorum. Ölür müsünüz güzel kardeşim? Ölür müsün? Başka öteye. Hadi. Mor, turuncu, sarı ben anlamam. Hepsini öldüreceğim. Bir tanesi kaçtı bu arada. Gördüm seni, tamam. Nereye kaçtığını sanıyorsun? Mor değil ya bu. Babanın renkleriyle aynı. Babadaki renkleri çalmış, kopyala yapıştır yapmış. Hileci. 4 seviye geldi arkadaşlar. Birazcık daha kasabiliriz. Oyunda da suyumuzu içelim. Öldürmek için canlı kullansak onlara seviye gidecek. Bana gelmeyecek ki. Bir de bunlar büyürse dövüyorlar. Bunlarda da pek bir mutasyon bir şey yok. Renk olsun. Şunu da öldürelim. Okey. Şimdi üstümüzde yumurta yok. Hemen yenilerini alalım. 3 tane daha. Güzel. İkişer ikişer sallayalım. Seviyelerimizi de şimdi vermeyelim. Ama sağlam seviye kastık. Ateşin üstüne atlayalım. Nevruz Bayramı gibi. Çıktılar. Kafanıza patlatırım ha. Sen öldün. Sen de öldün. Bir tanesine de bakacağım. Dur bakayım neyiniz var sizin. Bir mutasyon. Gerek yok. Zaten bir mutasyonum vardı senin. Ya bunlar çöp terziler. Bunlar işimiz maalesef yok. Taşı ben mi kırdım?
Toplu açılış yap, kesin çıkar. O zaman bir 4-5 tane biriktirelim arkadaşlar, öyle açalım. Sanki Clash Royale kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Nasıl iş ben de anlamadım. Evet. 4 yumurtayı birden atacağız. Oradan sonra finalimizi yapacağız arkadaşlar. Tak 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 tak. Hepsi lan. Bir tanesi fırladı. Neyse bu da pişiyor. Bir şey olmaz. Yalnız bunları okla öldürmemiz gerekiyor ya. Hepsi bir yere dalacak. Oo. Evet, hiçbirinden bir şey çıkmadı. Hepsini öldürebilirim. Oğlum hepsi bir yere kaçacak ya. Şu sıkışanlar dursun da şu kaçanları dövelim bari. Kaçmayın lan. Bak, kaç tane olduklarını da hatırlamıyorum. Bir tanesi Nirvana'ya gidiyor. Gel ulan, yakaladım seni de. Evet, bu da öldü. Gizem iyi misin Gizem? Ne yaşıyorsun chatte anlamadım. Alın bunu <laughs> Bir dakika, senin rengin niye yeşil lan? Bir gel bakayım, merak ettim. Yo, bir mutasyon diyor la dedim, bir farklı mısın sen? Rengi bir tık yeşil diğerlerine göre. Bırak bırak, gerek yok yeşil. Öl geber. Birazdan büyüyeceksin hadi. Evet arkadaşlar, bunu da öldürdük. O zaman videomuzun burada sonuna gelelim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atıp abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şurada bir su içeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.